Geçen ay neler olduğuyla Dizi Doktoru'nda sizlerleyiz. Kasım ayı setinde korona çıkan değil, çıkmayana şaşırdığımız bir aydı. Zira Mucize Doktor'dan Hekimoğlu'na, menajerimi aradan Sadakatsiz'e her sete tutundu korona. Fakat bir diziden öyle bir haber geldi ki benim duyduğumda gözlerim yerinden çıktı. Zira habere göre Gönül Dağı dizisinde tam otuz dokuz kişi koronavirüse yakalanmıştı. Bir değil, üç değil, otuz dokuz. İhmal değil, dik alası yaşandı resmen. Peki ne oldu? Setler sadece bir hafta durdu ve herkes yoluna devam etti. E boşuna dememişler, show must go on. Usta oyuncular Şener Şen ve Haldun Dormen de koronavirüse yakalandı ve yüreğimizi ağzımıza getirdiler. Neyse ki tedbir amaçlı hastanede tedavi gören oyuncular sağlıklarına kavuştular. Netflix'in Berkun Oya imzalı Bir Başkadır dizisi Kasım ayının en tartışmalı dizisi oldu. Dizi izleyenler adeta ikiye bölündü. Diziyi bir başyapıt ilan edenler ve yerden yere vuranlar. İki taraf da birbirine söylemediğini bırakmadı. İnanın Berkun Oya bile dizide bu ayrışmayı daha naif anlatmıştı. Ben mi diziyi nasıl buldum? Bence ne başyapıttı ne de kötü bir diziydi. Ben sadece beğendim seçeneğine basıyor ve izlemeyenlere Bir Başkadır'ı şiddetle tavsiye ediyorum. Kasım ayının bombası Yasak Elma dizisinin neredeyse tüm başrol oyuncularının diziden ayrılmasıydı. Yok, olmaz, olamaz dedik ama yapımcı Fatih Aksoy yaptı yine yapacağını. Dizinin Halit Argun'u, Talat Bulut'u merdivenlerden aşağı iterek gönderdi. Kayası Barış Kılıç'ı Ender'e bir mektup bırakarak veda ettirdi. Dizinin Kerim'i Gökhan Alkan ise bir polis baskınında gitti diziden. Biz bu şartlar altında izlenmez diye düşünürken tahmin edin ne oldu? Tabii ki küllerinden yeniden doğdu. Nasıl mı? Diziye Erdal Özyağcılar ve Gülenay Kalkan katıldı. Ama asıl hamle Savaşçı'dan ayrılan BerkOktay'ın gelmesi oldu. Böylece reytinglerde kayıp olmadı. Peki bu bize ne öğretti? Herkesin yeri doldurulurmuş. Kasım ayında üç dizi ekran yolculuğuna başladı. Show T V, Alev Alev, Fox Kefaret, Star Sol Yanım dizilerini izleyiciyle buluşturdu. Başrollerini DemetEvgar, Hazar Ergüçlü ve Dilan Deniz Çiçek'in oynadığı Alev Alev izleyicinin gönlünü kazandı. Nurgül Yeşilçay ve Mert Fırat'ın başrolleri paylaştığı Kefaret ise izleyiciden geçer not aldı. Ancak Tolga Mendi ve Özge Yağız'lı Sol Yanım reytinglerde çuvalladı. BluTV Müge Bayramoğlu'nun başrolünü oynadığı, yönetmenliğini Can Evrenoğlu'nun üstlendiği, tamamı iPhone ile çekilen Çıplak'ın ikinci sezonunun yakında geleceğini duyurdu. Ve benden üç kırmızı kalp kaptı. Ekrana dokuz yıl ara veren İbo Show, Kasım ayında bir döndü bir döndü. E çağıran İbrahim Tatlıses olunca konuklar da programa koşa koşa gitti. Kasım ayını cumartesi akşamları kulağımızın pasını silen sanatçılarla geçirdik. Bir gün bu cümleyi kuracağımı hiç düşünmezdim ama iyi ki döndüm be İbo. Sayende reytingin programlarla da alınabileceğini kanallar hatırladı.
Dizi Doktoru Oya Doğan, yani ben Deniz, Dizi Doktoru YouTube kanalımda görünenin ardındaki hayatları irdelediğim programım Hayat Sana Güzel Mi de Kasım ayında Emel Yıldırım ve oyuncu ÖzgeGürel'i ağırladım. Sete gittiğimde ise bu ay Zümrüdü Anka dizisine konuk oldum. Kapadokya'daki setin altını üstüne getirdim. Abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın lütfen. Kasım ayının son günlerine geldiğimizde ise en çok konuşulan konulardan biri MasterChef'teki diskalifiye oldu. Uğur Yılmaz Deniz MasterChef'ten diskalifiye oldu. Gün geçmiyor ki Acun Ilıcalı'nın yeni açacağı dijital platform Exxen'den bir haber gelmesin. Kasım ayında üç büyük transferle konuşuldular. YouTube'da ciddi bir fenomene dönüşen Hasan Can Kaya ile konuşanlar Exxen'e geçti. Feyyaz Yiğit ve Tolga Çevik de tercihini Exxen'den yana kullandı. Yani anlayacağınız bizi bu yıl exxen güldürecek. exxen bir Ocak iki bin yirmi birde yayın hayatına başlıyor.